Merhaba sevgili dostlarım. Güney Marmara'da bulunan 3 Nissan bayisini gezdik. Bayilerde genel anlamda araç sıkıntısı yok. Şimdi ekranda gördüğünüz üzere Nissan Juke'un her rengini bayilerde bulduk. Daha önce birçok kez belirttiğim gibi aynı model araçların fiyatları bayiden bayiye bile değişiyor. Gittiğimiz her bayide farklı tutarlarla karşılaştık. Ama ortak bir nokta var ki pandemi nedeniyle başlayan çip sorunu ve doların artışıyla birlikte gelen zam bayilerin araçlara istedikleri gibi ÖTV muafiyetli rakam verebilme özgürlüğünün önünü açmış. Denetim de olmayınca ortaya şaka gibi rakamlar çıkmış durumda. Nissan Juke'un manuel vitesli Tekna 1.0 modellerinin liste fiyatları 243.000 TL iken ÖTV muafiyetli fiyatlarının 12 Ağustos 2021 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararına göre 162.000 TL olması gerekiyor. Yani bu resmi rakam ama bu fiyata Tekna 1.0 manuel modelini almak imkansız. Bayiler 15 ila 20.000 TL arasında kendi kar paylarını da katıp gerçekten fahiş fiyatlara bu otomobilleri satma derdindeler. Nissan Juke Tekna 1.0 otomatik vitesli modelinin fiyatı 336.000 TL bandında. Otomobil bayileri 330.000 TL bandını az bir miktar aşan modellerini 330.000 TL bandına indirip kendi inisiyatifleriyle kampanyalı bir şekilde verebiliyorlar. Bu durumda tutar şöyle hesaplanıyor. Aracın 330.000 TL'ye kadar olan ÖTV muafiyetli fiyatı 183.000 TL artı 330.000'den sonra kalan tutarı. Bu durumda Tekna otomatiğin fiyatının 183.000 TL artı 6.000 TL eşittir 189.000 TL olması gerekiyor. Ama bayiler ne yapıyorlar? Bu modelde de 205.000 TL gibi anlamsız rakamlar istiyorlar. Pazarlık dahilinde zar zor 200.000 TL'ye indirebildik fiyatını. Nissan Juke'un birçok modeli bayilerde mevcut. Sadece Platinum modelleri Ekim sonu, Kasım başı gibi bayilere gelecekmiş. Peki Nissan Juke alınır mı? Nissan kalitesi ortada. Juke'un da donanımları gayet iyi. Fakat ekstra para vermeye gerek var mı? Bence kesinlikle yok. Gelelim Nissan Qashqai'ye. Bizim ülkemizde bir araç tuttu mu tutuyor. Hiçbir nedeni olmasa bile. Qashqai de bunlardan biri. Alternatifleri ne kadar çok olsa da halkımız Qashqai'yi çok sevdi. Trafikte bu araçtan bol miktarda görmek mümkün. Bayilerde Qashqai'nin üst paketleri Platinum ve Skypack modellerini gördük. Tekna 1.0 biraz daha uygun olduğu için tüm bayilerde tükenmişti.
Tüm modellerin Kasım ayından itibaren bayilere düşeceğini öğrendik. Bu durumla çok karşılaştık şu süreçte. Bayiler el altından galeriler aracılığıyla satabildikleri kadar araçlarını satacaklar. Satamadıklarını tekrar alıp ellerinde kalmasın diye yine kendi bünyelerinde ÖTV muafiyetli olarak satışa sunacaklar. Modelleri düşeceği için mecbur elden çıkartmak zorundalar. Bayiler Qashqai Skypack modeline 220 ila 240 bin arasında komik rakamlar belirlemişler. İlla bana şimdi araç lazım ve hemen almak istiyorum, fiyat biraz yüksek olabilir diyorsanız yine size kalmış bir durum. Ama piyasada gezen bayilerde araç kalmadı, araç bulamayacağız haberlerini yine otomobil piyasası pohpohluyor ki araç bulamama korkusunu insanlara enjekte edip istedikleri fiyatlara araç satabilsinler diye. Daha bu sabah anlaşmalı oldukları medya grupları aracılığıyla ÖTV'ye 3 kat zam geleceği haberlerini yaydılar. Böyle bir şeyin olması imkansız arkadaşlar. Ellerindeki araçları bir an önce aşırı fiyatlara satmak için strateji bunlar. Enteresan bir şekilde Micra'ya hiçbir bayide rastlamadık. Fiyatı uygun olduğu için zeytin ağacı gölgesinde dinlendiriliyor olabilirler. Maksimum 2 ay içinde akıbetini öğreniriz. Nissan'da genel durum böyle arkadaşlar. Akıllı hareket etmede fayda var. Düşünün taşının, en doğru kararı verin. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.